<clears throat> Yunus Emre Sel bizlerle birlikte Trabzonspor'un son görüntüsünü ve sıcak haberleri konuşacağız. Yunus Emre nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Özet görüntüyü ekranlarımıza taşıdık. Teknik direktörü dinledik. Senin notlarını merak ediyorum. İlk hazırlık mücadelesiyle alakalı özellikle yeni transferler kendilerini gösterdiler. Kim nasıl oynadı? Göze çarpan performansları bize anlatır mısın?
Şimdi iki farklı yarı olarak değerlendirilmek gerekiyor aslında. İlk yarıda Trabzonspor'da daha çok genç oyuncular ve kiralıktan dönen oyuncular değerlendirildi teknik direktör Abdullah Avcı tarafından ve doğal olarak Ümraniyespor karşısında çok fazla bir etkinlik gösteremedi bu futbolcular performans olarak bakıldığında. Pozisyon belki çok fazla vermedi ama çok fazla da pozisyona giremedi. İkinci yarı sahaya çıkan kadro ise aslında teknik direktör Abdullah Avcı'nın gelecek sezon için uygulamayı düşündüğü oyun sistemiyle, oyun formatıyla sahada olan kadroydu diyebiliriz. Ve burada Abdullah Avcı'nın verimlilik olarak belki pozisyon verme noktasında çok fazla pozisyon veren bir takım vardı ama pozisyon üretme noktasında da çok fazla pozisyon üreten bir takım olarak istediklerini kısmen de olsa aldığını söyleyebiliriz. Özellikle Gervinho'nun takımı sahiplenişi, teknik kapasitesinin yüksekliği ve bireysel çabalarıyla pozisyon üretme noktasındaki yetenekleri Trabzonspor'un geçtiğimiz sezon hücum organizasyonlarındaki kısıtlı imkanlarını geliştirme noktasında çok çok önemliydi. Ayrıca Nwakaeme'nin performansı geçtiğimiz sezon çok tartışılıyordu ama bir hazırlık maçı belki burada kıstas olarak kabul edilmez. Ama bu sezon Gervinho'nun gelişiyle özellikle daha çok rahatlamış, daha çok hücum organizasyonlarında kendisine alan yaratabilen bir Nwakaeme gördük. Dolayısıyla iki oyuncunun birlikte oynama ihtimali Trabzonspor'un hücum planlamasını çok farklı bir noktaya taşıyacak gibi gözüküyor. Ama şunu da eklemek gerekiyor. Özellikle yerli kuralından sonra bu iki oyuncunun birlikte oynama ihtimali şu an itibariyle biraz düşük gözüküyor. Çünkü Trabzonspor'un yerli oyuncu havuzunda ciddi bir sıkıntı yaşanıyor ve bakıldığında kaleciyi yerli olarak düşünüyor Trabzonspor geçtiğimiz gelecek sezon için. Orta sahada bir oyuncu yerli olarak düşünülüyor. Diğer yerli oyuncu sağ kanatta Abdülkadir Ömür üzerinden mi değerlendirilecek? Yoksa olası bir yerli sol bek transferi mi olup orada bir havuz mu oluşturulacak? Burayla ilgili kafa karışıklığı var. Dün Berat Yunus Mallı'yı orta sahada deneyerek bu yerli oyuncu çeşitliliğini biraz farklı noktaya taşıdı ama gelecek sezon aynı uygulamayı mı yapacak? Bunu açıkçası biraz şu anda kestirmek zor.
Peki tek tek sen zaten saydın, ben biraz daha detaya girmek istiyorum. Fotomaç gazetesinde de notları eminim sen belirtmişsindir. Gervinho diyelim ilk transferlerden bir tanesi. Akıl dolu da bir gol attı. Yani baktığımızda aslında ilk maçtan evet kalitesini gösterdi. Yani onu izlemek hakikaten keyifti. Neler söylemek istersin?
Doğru.
Gervinho'dan beklentilerin nedir? Koita keza aynı şekilde ilk maçtan iyi bir golcü, usta bir golcü olduğunu da kanıtladı.
Gervinho zaten dün o bir çalımı var. Oyuncuyu sektirip üzerinden geçtiği pozisyon hemen zaten sosyal medyanın bir anda en çok paylaşılan videolarından bir tanesi oldu.
Hı hı. Futbol zekası değil mi? Çok fazla konuşuldu aynen.
Kesinlikle. Türkiye'de taraftarlar oyuncunun hani bireysel yeteneklerini, teknik kapasitesini, çalım atma becerisinin yüksek olmasını çok seviyor. Bunu bir futbol zevki, bir görsel şov olarak değerlendiriyor ve Gervinho dünkü maçta gösterdi ki bunu gelecek sezon fazlasıyla yapacak. Yattı aradan sonra belki de Nwakaeme tabii ki çok farklı, çok özel bir oyuncu ama bu bireysel çalım atma becerisinin bu kadar iyi olan bir oyuncunun geri dönüyor olması Trabzonspor taraftarları adına, belki Türk futbol severleri adına çok çok değerli. Gervinho bunu fazlasıyla yapacak gibi gözüküyor ve açıkçası ben de heyecanlandım.
Kesinlikle.
Zaten Gervinho'nun kendisi de sosyal medya hesabından hemen bu görüntüyü paylaştı. Dolayısıyla onun bireysel kapasitesinin bu kadar yüksek olduğunu zaten biliyorduk.
Hı hı.
Ama fiziksel olarak yaş itibariyle acaba bunları verebilecek mi, bunları sahaya yansıtabilecek mi noktasında belli başlı bir soru işaretleri vardı. Dün gösterdi ki Gervinho fiziksel olarak da iyi bir noktada, kafa olarak da buraya adapte olmuş bir noktada.
Hı hı.
Dolayısıyla keyif veren bir performans ortaya koyacak. Zaten Abdullah Avcı da dün maçtan sonra çok net bir şekilde Gervinho buraya çok hazır geldi. Şu anda formayı çok fazla isteyen oyunculardan bir tanesi dedi.
Hı hı.
Koita konusuna gelecek olursak zaten belki de bu kadar transfer açısı arasında en çok eleştirilen, en çok özellikle maliyeti açısından kafaları biraz karıştıran isim Koita'ydı. Çünkü bonservisin elinde olan bir oyuncuydu ama onunla ilgili şu detayı vermekte, yine hatırlatmakta fayda var.
Evet.
Koita'yı teknik direktör Abdullah Avcı zaten devre arasında takıma kazandırmayı çok istemişti. O zaman Kasımpaşa Kulübü oyuncu kadro dışı olmasına rağmen yüksek bonservis isteyince bu transfer gerçekleşmemişti.
Hı hı.
Şu an itibariyle yani sezon sona erdikten sonra Abdullah Hoca yine Koita transferinde çok ısrarcı oldu ve onun isteğiyle kadroya katıldı. Bunu da maçın ardından zaten biraz önce siz de ekranlara yansıttınız. Koita ile yaptığım röportajda özellikle sordum. O da zaten teknik direktör Abdullah Avcı'ya fazlasıyla teşekkür etti bu noktada.
Aynen öyle.
Burada kritik nokta şu.
Koita geçtiğimiz sezon sakatlıklar nedeniyle çok fazla forma giyemedi. Bir de Kasımpaşa ile sözleşme uzatmadığı için kadro dışı kalmıştı.
Hı hı.
Koita mücadeleci, ikili mücadeleye girmekten kaçınmayan, bir forvet oyuncusu olmasına rağmen agresifliği, ileride hücum pres yapmayı seven bir oyuncu. Bitiricilik noktasında belki direkt olarak şu kadar gol atabilir diyebileceğiniz soruda belki kafalarda soru işareti oluşturabilir ama Abdullah Hoca'nın istediği o ileride top saklama, ileride baskı yapma, takım arkadaşlarına alan yaratma noktasında takıma çok çeşitlilik katabilecek bir oyuncu gibi gözüküyor.
Evet. Peki. Zaten sen Koita ile ilgili hani hazırlıklar devam ediyor. Hep o idmanlardaki formundan bahsediyordun. Yani izlediğimize ve tabii senin notlarına göre de izlenimlerine göre de o idmanlardaki formunu hakikaten maça da taşıdı. Bruno Peres'i de tabii taraftarlar çok merak ediyorlardı. Onu da bir konuşalım. Yani nokta atışı transfer diyebilir miyiz? Gerçi daha ilk maç, hazırlık mücadelesi ama yani bence hücumda da savunmada da beklenen performansı verdi. Sosyal medyaya da şöyle bir inceledim. Olumsuz bir yorum yoktu genelde. İşte Trondsen'de de bir takım soru işaretleri vardı. O da sakatlıklar yaşamıştı geçen sezon ama yani tipik bir Kuzeyli gibi aslında. Disiplinli bir mücadele çıkardığını söyleyebilir miyiz?
Evet.
Savunmada alan vermedi. Hücuma çok fazla belki katkı yapamadı ama ilk maç yani nihayetinde. Son 1,5-2 dakikamız, neler söylemek istersin?
Şöyle söyleyeyim, şimdi bina çok güzel bir şekilde inşa edildi. Belki de şu anda Avrupa piyasasında en fazla transfer yapan takım Trabzonspor grubu hala bu şekilde.
Evet.
Bina çok güzel bir şekilde inşa edildi ama o sol bek bölgesindeki eksiklik çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir tarafta Bruno Peres gibi geçtiğimiz sezon Roma'da inanılmaz bir maç sayısına ulaşmış.
Hı hı.
Çok ciddi bir performans ortaya koymuş. Direkt hiç gözün kapalı koyacağın, monte edeceğin bir oyuncu varken diğer tarafta acaba sorularını getiren bir isim var. Dolayısıyla o bölge için çok ciddi bir arayış hala devam ediyor. Trondsen'i deneyeyim, ondan sonra kararımı vereyim demişti Abdullah Avcı. O kararını verdi ve Trabzonspor kesinlikle bir sol bek transferi yapacak. Bu oyuncu yabancı mı olacak, yerli mi olacak? Burayla ilgili hala bir belirsizlik söz konusuyken yabancı oyuncu noktasında 4 tane sol bek oyuncusuna teklif yaptı Trabzonspor ve bunlardan bir geri dönüş bekliyor.
Peki. Yunus Emre, çok teşekkür ederim notların için. Yine görüşeceğiz önümüzdeki bağlantılarda.
Görüşürüz.
Kolaylıklar dilerim.
İyi yayınlar dilerim, sağ olun.
Teşekkürler. Aspor muhabiri Yunus Emre Sel'le Trabzonspor'un sıcak gündemini konuştuk. Bir de gelin dün akşama dönelim. Son sayfa programında neler konuşuldu? Ekranları